Ya ne kadar güzel işim oldu, yemin ediyorum var ya. Bütün her tarafı görebiliyorum buradan. Vallahi o kadar da güzel çalışıyorum ki vallahi. Çok güzel iş buldum vallahi billahi. Ya kediye bak kedi. Kedi. Ne yapıyorsun orada ya kedi? Çık oradan ezileceğim vallahi. Araba şimdi bir çakacak sana göreceksin. Kedi. Dur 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 kedi. Dur. Dur dur. Araba çarpacak dur. Şşt, kedi. Şşt, şşt. Yürü bakayım. Yürü. Tamam geç şimdi gel. Ha. Ah benim ton ton teyzem ya. Sen o yaşında niye taşıyorsun o poşetleri? Kimin kimsen yok mu o poşetleri taşıyacak? Taşıtıyorlar sana o poşetleri. Dur dur dur. Dur bekle, ben hemen geliyorum bekle. Bekle orada. Ah benim teyzem ah ya. Kimsen yok mu senin taşıtıyorlar sana bu torbaları bu kadar?
Yok be yavrum, kimsem yok ya.
Tamam ver bakayım onları sen bana ver.
Sağ ol yavrum.
Ver teyzem benim ver.
Allah razı olsun.
Teyzem benim. Vallahi kimsen yok taşıtacak ama bütün markette almışım bakıyorum.
Yavrum boğaz durmuyor.
Gel bakayım gel. Gel bakayım teyzem benim. Gel bakayım. Ne aldın bu kadar ya? Ya ama hiç rahat yok mu bana şurada 2 dakika oturayım ne güzel iş buldum diyorum. Neyi paylaşamıyorsunuz şimdi? Niye kavga ediyorsunuz acaba? Neyi paylaşamadınız yani? Oğlum ne yapıyorsunuz? Şşt! Dur bakayım buraya gel.
Ata.
Ne yapıyorsunuz? Gel buraya, buraya gel. Ne yapıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz siz? Ya güzel güzel yaşasanız ergenliğinizi. Niye güzel güzel yaşamıyorsunuz ergenliğinizi? Bu ne testosteron be kardeşim? Hadi bakayım. Öpüşün barışın. Öp arkadaş. Yemin ediyorum öp arkadaşını. Hadi bakayım. Sarıl. Sarıl. Aferin size. Ya ne kadar zor bir işim varmış benim ama ya.
İsmail abi!
Hop!
Ne yaptın?
Ya ne yapayım Mecnun? İşe başladım ama o kadar zor bir işim var ki yemin ediyorum bütün kireç burnunun yükü gene benim omuzlarımda. Sen ne yaptın?
Abi ben ne yapayım? Kafayı yedim ben iyice.
Nasıl?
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 Kafayı yedim kafayı. Artık kendi kendime konuşmayı geçtim. Bayağı kendi kendime bağırıyorum burada. Giymese miydim acaba deli gömleğini?
Mecnun! Hop! Mecnun! Hop!
Baba baba baba. Allah'ım yarabbim. Milletin içinde sokakta utanmıyor mu? Sokmuş elini burnuna. Beynini deleceğim, beynini. Pislik. Define arıyor, define. Hop. Şşş, kime diyorum ya? Hapçı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Meyve suyu içiyorum.
Meyve suyu içiyorsun. Bravo ya, meyve suyu içiyorsun. Hiç sokakta meyve suyu içilir miymiş ya açık alanda? Ha? Git evinde iç meyve suyunu. Yürü git. Yürü git. Ya ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz?
Oturuyoruz.
Bu ne şekil bir oturmak ama böyle? Kalkın buradan lütfen. Lütfen buradan kalkar mısınız? Kalkın. Ne yapıyorsunuz burada?
Top oynuyoruz.
Top mu oynuyorsunuz? Halı saha mı burası, burada top oynuyorsunuz? Yürü gidin başka bir yerde oynayın. Yemin ediyorum keserim topunuzu ha. Oh. Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ne yapıyorsun? Hayır yani ne yapıyorsun yani sen? Bu sen misin ya İsmail? Bir dön bakayım kendine, bir bak bakayım. Allah aşkına bu sen misin? Ayıp be. Sen ne kadar insanların özeline karışan, ne kadar ahlak zabıtası, ne kadar baskıcı, ne kadar zorba bir insan olduğunun farkında mısın acaba? Ha? Değilim ki ben öyle. Kim yapmışsa yapmış, kim yapmamışsa yapmamış. Sana ne oluyor acaba ya? Sen misin buranın zabıtası? Efendim? Sen kötü bir insansın İsmail. Ben hiç artık tanıyamıyorum seni yani. O kadar kötü bir insansın ki. Hiç yüzüne bile bakasım gelmiyor.
Hemen bir koltuğun üstüne oturdun, hemen bir şeyler oldu öyle mi?
Pis. Ben hiç artık tanıyamıyorum seni yani.
Biraz kendine gel, bu halin ne? Biraz toparlan be.
O kadar kötü bir insansın ki.
Biraz toparlan.
Sen ne kadar kötü bir insanmışsın ya.
Ayıp ya. Pislik be.
Pislik be. Aşağılık.
Ayıp, şeref yoksunun tekisin be.
Ayıp.
Şeref yoksunun.
Hayır ben öyle değilim. Ben öyle değilim.
Kendine gel.
Ben öyle değilim.
Biraz toparlan be.
Ben kötü değilim. Ben sen değilim.
Ben hiç artık tanıyamıyorum seni yani.
Sen de değilim. Sen de değilim.
O kadar kötü bir insansın.
Sen de... Sus diyorum sana. Ya!